Herkese merhaba. Bugün sizlere damla çikolatalı kakaolu kek yapacağım. Hemen malzemelerime geçiyorum. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir adet vanilya, bir adet kabartma tozu, dört adet yumurta, iki buçuk yemek kaşığı kakao, iki buçuk su bardağı kontrollü bir şekilde un, bir çay bardağı damla çikolata, kek kalıbımı yağlamak için bir tatlı kaşığı tereyağı. Hemen yapımına geçiyorum. Hemen kek kalıbımı sizlere göstermek istiyorum. Tekli muffin kaplarını andıran büyük, geniş bir kek kalıbım var. Farklı bir kek görüntüsü elde etmek istediğim için bunu kullanacağım. Elinizde istediğiniz bir kek kalıbında verdiğim ölçülerde aynı şekilde yapabilirsiniz. Tereyağı ile kalıbımı güzelce yağlayacağım. Fırınımı bu arada yüz yetmiş dereceye ayarladım. Önceden ısınmış sıcak bir fırın olması gerekiyor. Şimdi hemen hamurumun yapımına geçiyorum. dört adet yumurtamı çırpma kabıma kırdım. Hemen toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserimle güzelce köpürüp kabarana kadar iyice çırpacağım ve sonrasında diğer malzemelerimi ekleyip çırpma işlemine devam edeceğim. Yumurta ve şekerimi çırpma işlemi bitti. Hemen göstermek istiyorum. İstediğim kıvamı elde ettim. Şeker güzelce eridi. Hemen sırayla diğer malzemelerimi ekleyip çırpma işlemine devam edeceğim. Damla çikolata hariç tüm malzememi çırpma kabıma ekliyorum. Bunu her zaman olduğu gibi kontrollü ekleyeceğim. Mikserimin en düşük ayarında yavaşça çırpacağım ve o şekilde kıvamını ayarlayacağım. Geri kalan unu da ekliyorum.
Kekimi çırpma işlemim bitti. İstediğim kıvamda bir hamur elde ettim. Hemen kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi yağlamış olduğum kek kalıbıma hamurumu boşaltacağım. Hamurumu kek kalıbıma dökmeden önce damla çikolatalarımdan kek kalıbımın tabanına göz kararı birazcık damla çikolata serpiştiriyorum. Hemen üzerine hamurumdan döküyorum. Geri kalan kısmına tekrar aynı şekilde damla çikolatalardan serpiyorum. Tekrar kekimden boşaltıyorum. Son kez aynı şekilde bir kat daha dökeceğim. Birkaç tane kenara döküldü. Orta kısmını, son kısmını biraz daha bol çikolatalı yapacağım. Kekimin son kalan hamurunu da boşaltıyorum. Hamurumu kek kalıbıma güzelce boşalttım. Hemen havasını almak için tezgahıma birkaç kez şu şekilde vuruyorum ve fazla havasını alıyorum. Isıtmış olduğum fırınımda kontrollü bir şekilde yaklaşık kırk beş veya elli dakika arasında pişirmeye götürüyorum. Pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Kontrollü ve dikkatli bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Kekim güzelce kabardı. Toplamda şu an tam yarım saat oldu. Kontrollü bir şekilde güzelce kızarıp iyice pişene kadar pişirmeye devam edeceğim. Piştikten sonra da fırınımdan çıkarıp soğumaya bırakacağım. Sonrasında süsleme ve servis işlemine geçeceğim. Bir kürdan yardımıyla kontrol edeceğim. Bakın, herhangi bir şekilde hamur olma yok. İstediğim kıvamda pişmiş. Hemen kekimi çıkarıyorum ve soğumaya bırakıyorum.
Kekim güzelce soğudu. Şimdi hemen servise sunuma hazırlayacağım. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin, afiyet olsun. Güzel lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hemen şu şekilde de göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde kalıbımdan güzelce çıkardım. Şimdi hazırlamış olduğum çikolata sos ile üzerini güzelce süsleyeceğim. İstediğiniz şekilde nasıl istiyorsanız damak tadınıza göre süsleyip servise sunuma hazır edebilirsiniz. Hemen bir tane göstermek istiyorum sizlere. Önceden hazırlayıp soğutmuş olduğum çikolata sosum kenarda hazır bir şekilde bekliyordu. Hemen kaşık yardımıyla boşluklara çikolata sostan birer kaşık ekliyorum. Bu şekilde sunuma hazırlıyorum. Dilediğiniz şekilde hazırlamak tamamen size kalmış. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.